Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün hangi konumuzu öğreniyoruz? Bugün uzunlukları ölçüyoruz. Peki uzunlukları nasıl ölçüyoruz? Uzunlukları ölçmek için hangi araçları kullanıyoruz? Bugün bunların hepsini tanıyıp öğreneceğiz. Uzunluk varlıkların bir ucundan diğer ucuna kadar olan uzaklığa denir sevgili çocuklar. Yani bizim uzunluğumuz nedir? Ayaklarımızdan başlayıp başımıza kadar, başımızın tepesine kadar olan kısım bizim uzunluğumuzdur sevgili çocuklar. Uzunlukları nasıl öğreniyormuşuz? Varlıkların bir ucundan diğer ucuna kadar olan uzaklığı ölçtüğümüzde o varlığın uzunluğunu öğrenebiliyormuşuz. Peki çevremizde bulunan bu varlıkları ölçmek için nasıl araçlardan faydalanıyoruz sevgili çocuklar? Aslında bunun için çok fazla aracımız var. Hatta kendimiz bile bir uzunluğu elimizle veya ayağımızla ölçebiliriz, biliyor musunuz sevgili çocuklar? Nasıl ölçüyoruz peki? Hemen onu da öğrenelim. Evet, bu ölçümlerden birkaçını tanıyalım sevgili çocuklar. Biz kendi ellerimizle ve ayaklarımızla nasıl ölçüm yapabiliyormuşuz? Karışlarla, adımlarla ve kulaçlarla. Peki nedir bu karış, adım ve kulaç? Karışla başlayalım. Sevgili çocuklar, elinizi resimdeki gibi kocaman açtığınızda baş parmağınızın en ucuna bakın. Sonra da gözünüzle takip edip serçe parmağınızın en ucuna bakın. İşte bu baş parmağınızın en ucundan başlayıp serçe parmağınızın en ucunda biten uzunluk bizim karışımız sevgili çocuklar. Neymiş? Elinizi kocaman açtığınızda baş parmağınızla serçe parmağınız arasındaki o uzun uzunluk neymiş? Bizim karışımızmış sevgili çocuklar. Adım nedir? Adımı zaten biliyorsunuz. Bir ayak atışıyla alınan yola biz adım diyoruz. Adımla nasıl ölçüm yapabiliyoruz? Her bir adım attığımızda bir birim sayarsak kaç birim olduğunu adımlarla bulabiliyoruz sevgili çocuklar. Bunu denemek için belki denemişsinizdir daha önceden. Evinizin bahçesini veya okulunuzun bahçesini adımlarla ölçmek iyi bir fırsat olabilir sevgili çocuklar. Bu dersten sonra şöyle bir çıkıp yürüyüş yapıp herhangi bir uzunluğu adımlarınızla ölçebilirsiniz. Evinizin duvarını bile adımla ölçebilirsiniz sevgili çocuklar. Peki son olarak kulaç nedir? Kulaçta ellerinizi şöyle resimdeki gibi iki yana kocaman açın.
Açtığınızda elinizin baş parmağıyla diğer elinizin baş parmağına kadar uzanan uzaklık, yani iki kolunuzu açtığınızdaki o uzun uzunluk neymiş? Kulaçmış sevgili çocuklar. Kulaçla da birçok büyük uzunluğu ölçebiliyoruz. Evinizin duvarını önce adımla ölçüp sonra kulaçla ölçebilirsiniz. Böyle bir etkinlik yapabilirsiniz sevgili çocuklar. Böylece karış, adım ve kulacı da tanımış olduk. Peki size bir soru. Her insanın eli veya ayağı aynı ölçüde midir sevgili çocuklar? Şöyle bir düşünün. Sizin elinizle annenizin elini karşılaştırın. İkisi de aynı ölçüde midir? Mesela bu resimde baba ve çocuğunu görüyorsunuz. Ellerine ve ayaklarına bakın. Aynı ölçüde değildir, öyle değil mi? Yani onların karışları da farklıdır. Ayaklarında adımladıkları adımlar da farklıdır. Kulaçları da farklıdır. Bu yüzden bir masayı baba ölçtüğünde farklı bir uzunluk çıkacakken bebek ölçtüğünde farklı bir uzunluk çıkar. O yüzden ne diyoruz sevgili çocuklar? Bu ölçümler standart değildir. Yani standart ne demek? Her zaman aynı ölçüm çıkmaz. Bu yüzden kişiden kişiye değişebilen ölçümlere bir standart olmayan ölçümler diyoruz sevgili çocuklar. Peki burayı da geçtim. Size bir soru. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi daha uzundur? Bir mi yoksa iki mi? Bunu da yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Ördek mi daha uzun yoksa köpek mi daha uzun? Bir diğer sorumuzda aşağıdaki çocukları boy uzunluklarına göre sıralayalım. Aşağıda kimler var? Ahmet var, Sare var, Azra var ve Fatih var. Biz bu dört çocuğumuzu boy uzunluklarına göre uzundan kısaya doğru sıralayacak olursak, en uzun hangisi sevgili çocuklar? Evet, Fatih dediğinizi duyar gibiyim. En uzun çocuk burada Fatih. Sonra kim geliyor? Fatih'ten bir kısa olan kişi Ahmet, sonra Azra ve en kısa boylu olan da Sare. Yani sıralamamız nasıl? Uzundan kısaya Fatih, Ahmet, Azra ve Sare. Peki kısadan uzuna doğru sıralayın deseydim o zaman ne diyecektik? Sare, Azra, Ahmet ve Fatih. Böylece bu konumuzu son etkinlikle de bitirmiş olalım. Yandaki tablonun boyunu ölçmek için karışlarımızı kullanalım. Bakın yanda bir tablo var ve aşağıda da karışla bir ölçüm yapılmış. Bu tablonun uzunluğu kaç karışmış? 1, 2, 3, 4, 5. Bu tablonun uzunluğu 5 karışmış sevgili çocuklar. Karışla ölçerken gördüğünüz gibi parmakların birbirine değmemesi gerekiyor. Her bir karışta farklı bir yere gitmeniz gerekiyor.
Ve karışa da bu şekilde bir ölçüm yapılmış. Bu örnekleri ve etkinlikleri daha da çoğaltabiliriz. Sizler için farklı etkinlikler de hazırladım. Onları da yapmayı unutmayalım bu konuyu pekiştirmek için. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar.